Yeni çıktım içeriden. Anlatırım daha iyi.
Anlat abi, ben taktım kamerayı sana.
Utanmayayım, söyleyeceğim.
Söyle abi.
Fuhuş. Adam beni yaparken yüz lira verdim adama. Kendimi yaptırırken motorlu yakaladı, Yunus yakaladı. Hastaneye götürdüler, kan aldılar benden. Nöbetçi mahkemeye Çağlayan'a çıktım, Çağlayan metrisi attı beni. Koğuş üstümden geçti, herkes teker teker yaptı beni. Kız diye geçiyorum. Herkes yolda bana kız diye bağırıyor, haberiniz olsun. Biraz evvel Aydın gördü, bir yirmi lira ateş etti bana, kuşum Aydın.
Senin isim neydi abi?
Buse, travesti, sevici, lezbiyen, transseksüel Buse, kız.
Anladım. Nedir abi bu?
Öyle taşıyorum, sevdiğim için.
Yabancı kadın kim?
Ne? Amerikalı bir porno yıldızı.
Porno yıldızı mı?
Hı hı.
Seyrediyorsunuz.
Seyrediyorum ara sıra. O kadar tam karı değilim yani.
Şu an bir sıkıntın yok.
Sıkıntı para, kimsede para yok.
Vallahi.
Herkes aç.
Seni milyonlar izledi ama şu an hiçbir beş kuruş param yok diyorsun.
Aydın da diyor, Instagram'da gördüm seni, silah dayamışsın gırtlağına, fotoğraflar boy boy çıkıyor Instagram'da diyor. Ne bu diyor, Buse. Hepsinin Allah belasını.
Milyonlar izledi.